Geliniz, hoş geldiniz.
Evet. Hadi bakalım. Gölge oyunumuzda gemiyi koyabilir misin Alperen?
Bak.
Evet. Nerede gem- ge- gemi? Evet. Harikasın. Şimdi Zeynep kamyoneti koyacak.
Hayır anne.
Peki ne istersin?
Ben meyveleri koyuyorum.
Portakal koy bakalım meyvelerden.
Portakal buradaymış.
Çok güzel. Kirazı koymak isteyen.
An.
Alperen portakalı yerine koyar mısın? Yenisini vereceğim senin sana. Evet.
De.
Evet, araba düdüt.
Dede.
Hangi araba bakalım?
Baba.
Evet, koy bakalım o zaman.
De.
Oraya geç sandalyene Zeynep'ciğim. Hadi portakal koyacağım, vereceğim ben Zeynep.
Baba. Ben aldım. Baba.
Araba düdüt.
Baba.
Nerede araba?
Baba.
O araba nerede? Orada değil. Bak bakalım hangisi Alperen? Alperen nerede?
Baba.
İyice bak bakalım. Evet. Şimdi al bu arabayı. Nerede? Evet. Koy bakalım sen de Zeynep elindekine.
Aa,
Evet. Alperen kamyonet. Kamyonet. Hem böylelikle e, meyveleri ve araçları kamyonet burada değil mi?
Seven.
Öğrenmiş oluyorlar. Hem de gölge eşleştirmeceyi öğrenmiş oluyorlar.
Sıra bende.
Farklı bir eşleştirme oyunu oldu bu şekilde. Şöyle.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
İkiniz de kazandınız. Harikasınız. Gölge çıktısını aldım. Buraya yapıştırdım büyük kavanoz kapağını. Küçüğe de renklisini koydum. Dikkati arttıran güzel bir oyun oldu. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Başka bir şey yapsak mı?
Hadi bay bay deyin. Hoşça kalın. Alperen hoşça kalın.
Başka bir şey yapsak mı?